Kardeşlerim, Ankara'ya ilk geldiğim günlerde yaşamış olduğum bir olayı anlatmak istiyorum. Tayinim Ankara'ya çıktığında bir pazartesi günü göreve başlamak üzere bulunmuş olduğum Etimesgut ilçesindeki bir İmam Hatip Lisesi'nde göreve başlamak üzere okuluma gitmiştim. Tabii okuluma giderken ilk gün bizi bir Toyota Auris araç takip ediyordu. Yani çok dikkatimi çekmedi işin gerçeği ama hani Auris araç bazen önümüzde oluyordu, bazen arkamızda oluyordu. Sonra ertesi gün aynı araç tekrar okul çıkışında benim önce önümden sonra arkamdan gitmeye başladı. Yani aklıma şöyle geldi, herhalde benim gibi bir öğretmen, o da belli saatlerde okula gidiyor geliyor diye düşündüm. Tabii araçtan in dediler tekrar, senin aracını arama yapacağız, aracını arayacağız dediler. Ben dedim aracımı arayacaksanız o zaman bana belgenizi gösteriniz. Aracımı aramaya dair savcılık kararını gösterin. Ben de aracımı aramanız için size müsaade edeyim dedim. Bana biz polisiz, bize yardımcı olman gerekiyor, inmen gerekiyor dediler. Dedim ki benim polisle görüşebileceğim yer, beni emniyete ifade almak için çağırırsınız veya savcılığa beni çağırırsınız. Emniyette ya da savcılıkta resmi yollarla görüşebilirim. Şu anda benim sizinle yapacağım görüşme resmi olmayan gayrimeşru görüşmedir. Ben böyle bir görüşmeyi kabul etmiyorum dedim kendilerine. Sonra işlerinden bir tanesi, benim cam tabii %60 kadar açık, cama yaklaştı ve bana dedi ki biz senin Ankara'ya niçin geldiğini biliyoruz. Dedim ben Ankara'ya tayinim çıktı, öğretmenlik yapmak için geldim. İşte dediler sen işte Alparslan Kuytul'un talebesisin, onun yakınlarındansın ya da adamısın gibi şeyler söylediler. Ben dedim ben Alparslan hocamı 20 yıldır tanıyorum. Dediler işte sen 15 Temmuz'u biliyorsun. Nasıl ki 15 Temmuz'da onların içerisine bir takım adamlar sızdıysa sizin içinize de adamlar sızmış olabilir. Biz senden bu noktada bize bilgi getirmeni istiyoruz. Ben dedim ki beni öldürseniz de beni kafama da sıksanız ben yine bu hainliği, bu şerefsizliği yapmam, bu alçaklıktır. Ben böyle bir şey yapacak değilim dedim. Hocamız hakkında vatanı sevmediğine ait, vatan haini olduğuna dair bir iki cümle kuracak oldular. Ben dedim ki hayır. Ben hocamı 20 yılı aşkın süredir tanıyorum, 25 yıldır tanıyorum. Hocam vatanını, milletini seven insandır. Ben de vatanımı, milletimi seviyorum. Dağ başında benim önümü kesen adamlar bana vatan milleti sevdiğini söylemesinler. Bu vatana en çok zarar veren dağ başında öğretmenin, milletin önünü kesen sizlersiniz dedim kendilerine. Dedim ki kafama sıksanız ben yine bu hainliği yapmam dedim. Madem öyle bu olay aramızda kalsın dediler. Ben dedim ki bu olay aramızda kalacak olan bir olay değil. O zaman tekrar görüşürüz dediler. Ben dedim görüşelim dedim. Benim anlattığım bu ifadeler hem tartışmalı geçiyor hem tehditler savuruyorlar. Sana gününü göstereceğiz. İşte sen burada rahat edemeyeceksin. Biz senin niye buraya geldiğini çok iyi biliyoruz. Bize çalış. Bu ifadeleri ben birkaç kez duydum.
Dolayısıyla ben de gereken cevabı kendilerine verdim.
Selamünaleyküm. Abim üniversite mezunu, sivil savunma bölümü mezunuydu. Üniversiteden mezun olduktan sonra jandarma olmak istedi. Bu isteği üzerine jandarmalık sınavlarına girdi. Sınavdan başarılı bir not almıştı. Ondan sonra mülakata girdi. Mülakatı da kazandı. Biz atamayı bekliyorduk. Atama gününü falan bekliyorduk. Ama ataması gerçekleştirilemedi. Bunun altını aradık. Altını aradığımızda ise kendisinin ve ailesinin radikal bir cemaate üyeliğinden dolayı atamasının gerçekleştirilemeyeceği söylendi. Biz bu durum karşısında çok şaşırmıştık. Hemen dava açma kararı aldık. Bu karardan vazgeçmeleri için dava açtık. Davada ise yani radikal bir cemaat değil, Rabbani diyemedikleri için mi radikal cemaat diyorsunuz dedik. Ve savunmamız güzel bir şekilde yapıldı. Abim jandarmalığa hak kazandı tekrardan. Ondan sonra bu süreci bizim için zorlaştırdıkları için abim tazminat davası açmak istedi. Tazminat davası açtı ve tazminat kazandı. Şu an kendisi görevinde, jandarmalık görevini yerine getiriyor. Ataması gerçekleştirildi ve tazminat davasını da kazandı. Bu gibi davranışlarla insanları cemaatlerden uzaklaştırmak istiyorlarsa eğer, bilsinler ki hak her zaman haktır. Hakkın önüne hiçbir şey geçemez. Biz her zaman hakkın yanındayız. Hocamız içeriye alındığı zamanlardı. Üstünden ne kadar geçti tam olarak hatırlayamıyorum ama bir akşam üzeri evimizde erkekler, yani abimin arkadaşları, kuzenlerim vardı. Kendi aralarında sohbet yapıp peygamber hayatından kıssaları konuşuyorlardı. O sırada kapı çaldı ve üst üste çaldı. Kapıyı açtıklarında kapının önünde 10 kişiye, 9-10 kişiye yakın polis vardı. Siz burada ne yapıyorsunuz dediler. Abim hemen çıkıp bir şey yapmıyoruz. Hani kuzenlerim var, oturuyoruz, toplandık yani konuşuyoruz dedi, sohbet ediyoruz dedi. Ondan sonra siz kimlerdensiniz diye sordu. Abim orada biz nasıl kimlerdeniz diye bir cevap verince Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı takvimi gördü orada. Furkancı mısınız siz? Burada ders mi yapıyorsunuz siz dedi. Sanki terör evine baskın yapmış gibi bir hava estirerekten ne yapıyorsunuz diye içeridekilerin de hemen kimliklerini toparlayıp getirin dedi.
Neden kimliklerini toparlıyorsunuz demelerine bile fırsat vermedi. Kimlikleri toparlandı. Sonra kimlikler geri iade edildi. Polis abime dönüp dedi ki bir daha gelirsek evinizde ders vesaire olduğunu görürsek evi mühürleriz dedi. Yani ev bizim şahsi evimiz, daha doğrusu ev kira, bizim olmayan evi dahi nasıl mühürlüyorsunuz siz? Nasıl mühürleme kararı alıyorsunuz? Biz birkaç kişiyle toplanıp peygamber kıssalarından bahsedemeyecek miyiz? Yani neden İslamiyet'e mi bir yafta vurmaya çalışıyorsunuz? Bu darbeyi kime yapmaya çalışıyorsunuz? Ve bizim gözümüzü neyle korkutmak istiyorsunuz? Yani Allah'ın davasını konuştuğumuz için, peygamberlerin hayatını konuştuğumuz için miydi bu tepkileriniz? Yani öyle bir halde geldiler ki korkutma amaçları vardı. Ama şunu da bilsinler ki biz peygamber hayatlarını konuşuyorsak peygamber hayatlarını konuşmakla kalmayıp onları kendi hayatımıza örnek almaya çalışıyoruz. Peygamber Efendimiz'den biz korkusuzluğu öğrendik, cesareti öğrendik. Bu yaptıklarıyla bizi hiçbir zaman korkutamayacaklar ve bizi hiçbir zaman sindiremeyecekler.
Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Adım Cumali, aslen Adanalıyım, evliyim, iki çocuğum var. Normal işçi olarak bir fabrikada çalışıyorum. Hoca Efendi cezaevinde yatma süre zarfında başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Beni bir gün aradılar. Normal bir cep telefon numarasından. Adana Emniyetinden arıyoruz. İfadeye gelmeniz lazım diye ikaz ettiler. Ben dedim konu nedir acaba? Dediler Furkan Vakfı ile alakalı bir şey. Buyurun gelir dediler. Ben de yarın gelebilirim dedim. Tamam dediler. Ertesi gün oldu, gittim ifadeye kendilerine, Adana Emniyeti Müdürlüğü'ne. Gittikten sonra içeriye girdim. Bir arkadaş orada muhasebe gibi bir yer, yani birçok masa. Oturdum. Daha sonra işte yürüyüş şeylerini şey yapmıyor musunuz, kurallarına uymuyor musunuz gibi bir takım bazı sorular sordular. Ben dedim işte sosyal medyadan takip ediyorum, şudur budur derken yanında da bir kişi dikkatimi çekti. Arada bir de bana laf veriyordu. Sen muhabbet derken birkaç muhabbet. Daha sonra ifadem bitti. Gidebilirsin dediler. Tam kapıdan çıktım. O süre zarfında karşımda genç bir delikanlıyla karşılaştım. Bir arkadaşla karşılaştım. Dedim merhaba Cumali abi. Ben de dedi Baran. Tanıştığıma memnun oldum falan derken buyur bir çay içelim dediler. Ben de belki içmem gerekiyor diye düşünerekten ifade yerinden çıktığımın sağ tarafında girdik bu odaya. Beraber toplantı odası gibi bir yerde oturduk, bir çay içtik. O süre zarfında bu şahıs bana Hoca Efendi hakkında Mısır El Ezher İslam Hukuku Üniversitesi'ni bitirdiğini söyledi.
Daha sonra İhvan'a darbe yapıldığında hiçbir kimsenin El-Ezher Üniversitesi'nden alınmadığına, hiçbir kimsenin idam edilmediğine ve o üniversitenin, El-Ezher Üniversitesi'nin Mısır'daki ajan yetiştirdiğine, ne bileyim bir takım terörist yetiştirdiğine gibi konulara değindi. Ben dedim sizin görüşünüze katılmıyorum kesinlikle dedim. Benden ne istiyorsunuz dedim, yani konu ne dedim. Tamam buraya bir çay içtik, çay içmeye geldik dedim. Yani bu konulara görüşmeye mi geldik falan gibisine söyledim kendisine şahsın. Dedi sen dedi iyi bir insan olduğuna inanıyorum. Şudur budur bir takım süslü kelimeler kullanmaya başladı. Yine görüşeceğiz inşallah falan dedi. Biraz daha konuştuktan sonra konu kapandı. İstersen dedi bir yemeğe gidebilir miyiz? Ben de içimden düşündüm, acaba cemaatle ilgili bunlar ne diyecek? Bir tuzak mı kuruyorlar? Ya da davama bir yardımcı olabilir miyim? Öğrenmem gereken bir şey olabilir mi? Diye düşüncelere kapıp akşam oldu, adres belirledik, buluştuk. Beni aldılar götürdüler. Baktım 3 kişiyle arabayla geldiler. Bindik arabaya, gittik Kurttepe'nin orada bir restoranta. Restorantın kapısında Hoca Efendi'nin yaşlarında, büyük olasılık kim olduğunu bilmiyorum. Beni karşıladı bir kişi. Hoş geldin Cuma dedi. Nasılsın dedi. Elini omuzuma attı. Beraber bellediği bir masaya doğru gittik, köşede dulda bir yere. Daha sonra yanıma oturdu. Öbür geldiğimiz 3 şahıs da karşımıza sağlı sollu oturdu. Ben köşede bir yere oturdum. İçime bir köz oturdu. Ben ne yapıyorum? Ne yapmaya çalışıyorum? Ne için geldim? İçime bir hüzün çöktü. Biraz ahfalladım, duygulandım. Kalbim yerinden zıpladı gibi oldu. O süre zarfında solumdaki kişi de zaten bana bakıyordu, beni karşılayan kişi. Beni baştan aşağı böyle süzüyordu. Bana sert çıktı, neye bakıyorsun öyle dedi. Büyük olasılık herhalde yaptığımın, gittiğimin, o sofraya oturduğumun hata olduğunu anladım gibisine zannetti galiba. O sert çıkınca polisin biri onu dürttü. Ya nabzımı ölçtü, bilemiyorum kendisini. Niye bakıyorsun dedi. Ben dedim lükse bakıyorum, ortama bakıyorum. Yani gayet de normal bir şey dedim. Bir sıkıntım olabilir mi dedim. Bir sıkıntı olamaz dedim. Davet ettiniz dedim. Geldim dedim. Kafa salladı hafif. Daha sonra ne yersin dedi. Dedim bir şey yemem dedim. Ondan sonra yemek söylediler. Yemek yedik. Bir yandan yemeği yiyorum. Yemek boğazımda düğümleniyor. Ne yapıyorum ben? Neredeyim? Ne yapmaya çalışıyorum? Ben tevhid davasına adanmış bir erim. Kendimle bu şekilde istişare ederken zorla yemeği yedim. Daha sonra çay geldi. Çay içerken sol tarafındaki şahıs dedi ki işte tanışalım istersen dedi. Ondan sonra karşısındaki şahıs lafa girdi. Dedi ki arkadaş Hasan Koyuncu'nun iyi bir insan olduğunu söyledi. Yurt dışındaki Galip Kıran'ın iyi bir insan olduğunu ve para akımını kestiği için Furkan Vakfı'yla ters düştüğünü dile getirdi. Bu bir iftira tabii ki de. Ondan sonra solumdaki şahıs konuyu ele aldı. Bizim dedi gözümüz, elimiz, ayağımız ol dedi. Sana da her türlü imkanları sağlarız dedi. İş istiyorsan dedi iş imkanı sağlayalım dedi.
Sağlık imkanın yoksa sağlık imkanını sağlayalım dedi. Çocuğun dedi bir ihtiyaçları varsa, okul ihtiyaçları varsa dedi, okul ihtiyaçlarını dedi sağlayalım dedi. Daha sonra devamında ekleme yaptı. Kendine acımıyorsan çocuklarına acı dedi. Yarın bir gün bu çocuklar büyüdüğünde bir devlet kurumunda çalışmak istediğinde önüne senin onların tabiri caizse senin hatanla işte çocukların baba biz şunu olamadık, şucu olamadık, bucu olamadık diye yakana yapıştığında sen ne yapacaksın dedi. Bununla beni tehdit ettiler. Daha sonra devamında başka bir şahıs girdi konuya, yanlış hatırlamıyorsam. İnfak toplantısı ne zaman yapılacak dedi. Mahallede İslami sohbeti kim veriyor gibi öğrenimler istedi. Ben de başta olduğu gibi sukut ile dinledim öyle. Bir de bu süre zarfında dikkatimi çekti. O Baran dediğim şahıs önünde bir kağıt vardı. Gözümün ucuyla dikkatimi çekti. Ben böyle her konuşmamda bir çizgiler çiziyordu böyle. Değişik çizgiler. Resim olduğunu zannetmiyorum yani. Ne yapmaya çalışıyordu, ne yapıyordu pek anlam veremedim. Daha sonra solumdaki şahıs seninle tekrar görüşeceğiz dedi. Baktı ki hiç seslenmedim, ahvalladığımı hissetti herhalde. Daha fazla konulara girmeden konuyu kapattı. Yine görüşürüz dedi. Ayağa kalktılar. O süre zarfında ben de ayağa kalktım. Beni bindiğim yerde geri indirdiler yani. O oraya götürdüler. Ondan sonra beni birkaç defa aradı. Telefonuna bakmadım. Buradan tuzak kurmak isteyenlere sesleniyorum. Kafamı da kesseniz, müebbet hapse de atsanız, ailemi paramparça da etseniz, bu davayı parçalayamayacaksınız. Allah'ın izniyle inşallah. Bu davadan bizleri geri döndüremeyeceksiniz.